Vasiyetini yazmamızı istedi.
Abim vasiyetini mi yazdı?
Evet. Abbas Bey miras haklarının tümünü ilk eşi Kadriye Hanım'la ikinci eşi Hayat Hanım arasında paylaştırdı.
Nasıl olur canım? Hayat Hanım'ın daha resmi nikahı bile yok. Soyadını taşımayan biri nasıl varis olur?
18 yaşından itibaren kullanabilmek kaydıyla Hayat Hanım'a malların yarısını miras bıraktı.
Anlamadım. Nasıl yani?
Berat varken.
Hayret. Nasıl olmuş da hayata karşı sorumluluğunu yerine getirmiş?
Berat sen de bir şey söylesene. Konuşsana yeğenim.
Ben sağlığında kendisine söylemiştim ekmeğinden kuruş almam diye. Zaten yakında atamam yapılacak. Öğretmenliğe başlayacağım. Benim onun hiçbir şeyine ihtiyacım yok.
Oğlum, sen bunu desen ne olur? Babanın malı senin malındır. Bir sözünle soyundan da malından da vazgeçecek değilsin.
Ana, benim işim var, gücüm var. Onun parasına ihtiyacım yok. Ölmüş gitmiş arkasından konuşturma beni. 2 sene sonra geldiğim gece bile dedi ki aç mı kaldı? Amca, siz zaten babamla ortak iş yapmıyor muydunuz? Bütün hesap kitap zaten sende değil mi?
Öyle orası evet yani ama işte yani işte.
Vakkas Bey zaten ek maddede malların kullanılmasına ilişkin size umumi vekaletname bıraktı.
Bunca yıl işin hamaliyesini yaptın. Şimdi ağzının payını aldın. Bir vekaletle açıkta kaldın. Küçük gelin patroniçe oldu.
Amca madem yolumuz bir, sen anamla hayatı güvence altına al, bana yeter.
Canım tabii ben asla onları sıkıntıya sokmam. Ama şey yani Kadriye yengem de bir vekaletname imzalasın bana, bu iş tamamdır. <laughs>